Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Bu videoyu açarken gönlünüzden her ne geçtiyse, aklınızdan nasıl bir düşünce geçtiyse, yani belirli bir niyete yönelik açtıysanız umarım onunla ilgili cevabı bulursunuz. Evet, bakalım. Ne kadar bariz bir şekilde, yani siyah beyaz bir durum, siyah beyaz e, bir geçiş görüyorsunuz değil mi? Yani e, siyah bir şeyden kurtulacaksınız. Aslında bu bir insanın verdiği sıkıntı. Ardından bembeyaz bir döneme geçiyorsunuz. Ya bu sıkıntı da e, daha atmamışsınız ama atmak üzeresiniz. Muhtemelen e, yakın çevrenizde bir insan, ya ev ortamında ya iş ortamında, hani aynı ortamı paylaştığınız bir insan size çok fazla sıkıntı veriyor. Yani e, aslında hayatınızın diğer alanlarına da yansıyacak derecede sizin enerjinizi düşürüyor, kapasitenizi düşürüyor. Yani bir şekilde o insanın varlığı sizin yapmak istediğiniz şeyleri belki yapmanıza engel oluyor. Bu, bu yönüyle büyük bir kilit yaratıyor sizde bu kişi, blokaj yaratıyor yani. Bu kişinin verdiği bu sıkıntıdan kurtulacaksınız, bir şekilde onu atacaksınız. Yani herhalde ortamınızdan mı uzaklaşacak veya siz farklı bir şekilde onun etkisinden kurtulmak için belki bir şey yapacaksınız, bilemiyorum. Bana kalırsa uzaklaşacak e, ve ardından apaydınlık e, bir süreç, bir boşluk, e, istediğinizi yapabileceğiniz e, olasılıklara açık olduğunuz bir alan. Yani burada belli bir kısıtlama yok artık. Belli bir şekil, biçim, böyle bir şey yok. Kendinizi bir kalıba e, dökmeyeceksiniz. Yani bu insan ortadan kalktığında yapabilecekleriniz, e, olasılıklarınız fazla demek oluyor bu. E, ardında böyle bir boşluk doğacak. Evet, e, hafif bir şey var. Böyle rüzgarda salınacak kadar hafif bir şey. E, bu hayatınızda eğreti duran bir e, böyle ilişki olabilir, iş olabilir, e, belki kaldığınız yer olabilir, bilemiyorum. E, ama hayatınızda böyle hani diken üstünde durduğunuz noktalar vardır ya. E, ilk rüzgarda, ilk sarsıntıda, ilk kavgada, ilk e, olumsuzlukta bitebileceğine dair bir kaygı, bir şüphe, bir korku duyduğunuz, yani çok güvenmediğiniz sağlam olduğuna, bir kuş tüyü gibi hafif. Dolayısıyla bir yere saplamak, iyice kö-, kökünü hani bir yere sabitlemedikçe ilk tehlikede gidebilecek şekilde düşündüğünüz hafif eğreti duran bir şey var hayatınızda ve salınıyor. Onun salınmasına neden olacak türden bir rüzgar var. Siz de bunun farkındasınız, izliyorsunuz. Yani bu böyle e, bilemiyorum, belki kendinizle ilgili bir şey de olabilir. Tamamen kendinizle ilgili bir şey. Yani mesela Hani işte en ufak bir sağlıksız bir şey yediğinde alerjik reaksiyon göstermek gibi mesela. E, hani en ufak bir şeyle hemen böyle elden gideceğini ya da sarsıntıya uğrayacağını e, bildiğiniz bir durum, hassas bir durum yani. E, dolayısıyla içsel veya dışsal bunu etkileyecek bir e, rüzgar var şu anda, farkındasınız, gözlemliyorsunuz. Ve bu durumun bu e, rüzgardan etkilenmemesi için kuş tüyü diyelim o duruma yine. E, iyice böyle derine saplamaya çalışıyorsunuz onu ki hani rüzgar kuvvetlenirse de e, artık sağlam olsun, hani bu kadar etkilenmesin, sağa sola yatsa da devrilmesin. E, çünkü daha önce böyle bir deneyim muhtemelen yaşamışsınız ve bir daha yaşamamak için bu defa işte sağlam e, kazığa bağlamaya çalışıyorsunuz. Sağlam bir şekilde çakmaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili çabanız olacak. Evet, kanatları birbirine değen iki kuşunuz geliyor. Yani birbirine yakın, birbiriyle teması olan, birbiriyle ilişkisi olan, birbiriyle bağlantısı olan iki konuda birden etkiliyor sizi. Evet, bir papağan var ama susmuş, yani gagası yok, daha doğrusu gagası kırık. Ee, böyle bir hani sanki gagasını koparmışlar. Ee, çok konuşmaktan ziyade hani böyle e, çok konuşan birini susturma, böyle bir müdahale olsa hani e, daha çok böyle horoz sembolüyle falan da çıkabilirdi bu. E, burada bu papağan e, taklitçi ya, papağan söylediğimizi tekrar eder. E, taklit ederek öğrenir yani. Burada taklit ederek e, bir şeyler yapmaya çalışan, e, sizden duyduğunu size öğretmeye kalkan, yani ahkam kesen, e, bir şekilde yankılayarak e, kendi sesini duyurmaya çalışan, başkalarının sesine eko vererek, yankı vererek kendini duyurmaya çalışan böyle bir kişinin bu tavrından dolayı cezalandırılması, susturulması. Yani ne olabilir? Mesela sizin söylediğiniz şeyleri, yazıları, çizileri neyse sizden izinsiz alıp kullanan, mesela kendi sözü gibi, kendi yazısı gibi telif hakkına dikkat etmeden alıp kullanan böyle birilerinin cezalandırılması ile ilgili bir şey olabilir. Tabii bunu yapan e, sizseniz sizin cezalandırılmanız da söz konusu olabilir. Bir papağanın burada gagası kırılıyor. O sözlerin ona ait olmadığı, yani böyle başkalarının sözünü rahatça e, konuşamayacağı, e, bu, bu noktada aracı elinden alınacak. Yani bu kişinin e, Hani atıyorum yani benim burada kanalda söylediklerimi başka bir kanalda başka bir kişi aynısını söylüyor kendi sözü gibi. E, o kişinin o aracı, o kanalı elinden alınır. Böyle bir durum burada e, yaşayacaksınız. Bir papağanın cezalandırılması. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Size yapılan bir haksızlık da olabilir ama sonuç olarak burada vurgulanan öğe bu taklitçiliğin, bu e, kopyacılığın, bu e, çalıntı e, söylemlerin bir şekilde cezalandırılacağı ve bir daha bunu yapamayacak şekilde bu araçların kişinin elinden alınması. Ve bu biraz büyük bir sembol olarak çıkmış. Yani bu konuyla ilgili belki böyle bir mesela yasa bile çıkabilir. Hani bireysel hayatlarımızda böyle bir şey yaşamaktan ziyade bu e, fikri eserlerin korunması kanunuyla ilgili mesela yeni yasalar çıkabilir. Telif hakları ile ilgili. E, bu yönde cezalar, yaptırımlar şiddetlenebilir, kuvvetlenebilir. A harfi isminin baş harfi olan büyük bir e, yer, bir böyle e, bina olabilir. Mesela adliye olabilir. Hani e, işte buna benzer bir yapı yani A harfiyle başlıyor. E, başka bir şey de olabilir, bir kurum olabilir, bir ajans olabilir ama baş harfi e, A gibi görünen büyük bir yapı. E, bu yapıyla ilgili bir işiniz var e, ve birisinden destek alacaksınız. Size destek olan kişi diğer tarafta, yani sizin bulunduğunuz, hani siz bu binanın, e, yapının bir tarafındasınız, diğeri öbür tarafında. Yani bu bir vezne ise siz müşteriyseniz karşı taraftaki veznenin arkasındaki çalışan, siz dışarıdansanız o içeriden, e, böyle bir durum. E, ve bu kişinin desteğini alarak siz burada işinizi halledeceksiniz. E, ona da duacı olacaksınız ama burada tamamen yani şansınız yaver gidiyor. Hani e, o gün orada öyle bir kişiye denk gelmek falan. Hani bu tesadüf yani. Hani bazen olur ya böyle tesadüfen e, işte veznedeki kişi ya da görevli memur bir işiniz düştüğünde tam da sizin sorununuz olan konuya çok hakim kişidir. En hakim kişidir. Bilmeden çok e, doğru kapıyı çalmışsınız gibi bir şey olur. Böyle bir durum yani. Burada şansınız yaver gidiyor ve böyle bir kişi karşınıza denk geliyor. Size yardım edebilecek olan kişi e, aradığınız e, yapbozun diğer parçası gibi karşınıza çıkıyor. Evet, e, bir kilit açılıyor, bir kilit de kırılıyor. Aynı anda iki tane e, asma kilit var burada. Çok enteresan. E, biri büyük, biri küçük duruyor. Büyük olan kırılıyor. Yani böyle hani açılmadığı zaman, kilitli kaldığı zaman onları böyle e, arasına bir şey sokup kaldırırız ya. Böyle bir e, aradan kırıl, kırılıyor yani e, büyük olan kilit. Küçük olan kilit de normal açılmış görünüyor. E, hani kırılmadan, zorlanmadan açılmış görünüyor. Hayatınızdaki belki birbirini etkileyen, birinin diğerini doğurduğu iki blokaj aynı anda olduğu için söylüyorum. Belki hani büyük bir blokajı siz kıracaksınız. Büyük bir yasağı kaldıracaksınız, ona baş kaldıracaksınız, onu zorla ortadan kaldıracaksınız, bir engeli.
Ve onu kaldırdığınızda diğeri kendiliğinden açılıyor olabilir. Küçük olan kilit. Bakın burada göstereyim. Yani şu büyük olan e, asma kilit. Bakın tepesindeki kanca yukarıdan böyle şey olmuş, kırılmış, kırmışsınız onu yani. E, şurada hemen yanı başında küçük bir kilit var. Onun da şurada e, ağzı açık görüyorsunuz. Açılmış yani normal bir şekilde e, duruyor ama açılmış. Bu arada ben bu kilidi bozdum tabii. Şey yaparken ben de kırdım yani. Siz zaten kırmıştınız ağzını. Ben komple kilidi ortadan <laughs> kaldırdım. Ee, ve bu küçük kilit de açıldıktan sonra bunun yanı başında bir yol beliriyor. Bakın e, belli belirsiz şu anda çıkmış. E, bir yolunuz anında açılıyor. Yani siz belki üzerinizdeki olumsuz bir, yani binanın ana kapısını açınca dairelerin kapısı kendiliğinden açılıyormuş gibi ya da e, evin kapısını açınca rüzgardan içeri giren rüzgarın şiddetiyle camlar da kendiliğinden açılır ya, böyle cereyan yapar. Böyle bir durum gerçekleşiyor. Siz büyük bir engeli, blokajı kaldırdığınızda geri kalan ufak tefek kendiliğinden açılacak ve yollarınız açılıyor. Çok güzel bir sürece giriyorsunuz. Burada bir de tavşan kulağı var. Tavşan e, şans sembolü burada. E, gülen bir surat görüyorum ama kötü kötü gülen bir surat. Bakıp sanki böyle e, bu güzelliği bozabilecek bir gücü varmış gibi kötü kötü gülen, e, hani böyle e, nasıl bir şey burada gülen kişi, yani tam olarak gördüğüm şeyi söyleyeyim. E, bir böyle Luna Park düşünün. Burada eğleniyorsunuz. Burada işte e, bir araçlara binmiş herkes eğleniyor, gülüyor vesaire. O pis pis gülen kişi de e, şartelin başında duran kişi. Yani birden kapatacak ve kimisi dolap, dönme dolabın üstünde kalacak, kimisi e, işte pistin ortasında kalacak, kimisi salıncakta zincirde asılı kalacak. Hani bu güce haiz bir noktada durduğu için pis pis gülen bir kişi. Yani böyle bir durum var. Burada sizin hani yollarınız açılıyor, şansınız var, güzel bir döneme giriyorsunuz ama e, bu dönemde dediğim gibi sanki bütün bunları böyle bir çırpıda engel olabilecekmiş. Hani sadece size değil, dış diğer faktörlere de e, o kapsayıcı bir şekilde bütün alana hakimmiş gibi e, bu gücün verdiği rahatlıkla böyle bundan zevk alarak gülen bir insan var. Dolayısıyla e, bu neyse burada dönen devreler, hani iş, aşk, özel hayatınız her neyse yani bütün bunların e, bağlantı noktasının tek bir yerde olmamasına dikkat edin. Yani o ana şartel bir tane olmamalı. E, bu kişi en fazla bir dolabı durdurabilmeli, çarpışan otoyu durdurabilmeli, bütün Luna Park'ın elektriğini kesememeli. Yani o e, ana trafoyu, o her şeyin bağlandığı noktayı, yani onun bir tane olmamasına dikkat edin. Burada yapmanız gereken şey bu. Yoksa bunun dışında bütün, hani dediğim gibi burada nasıl bir blokaj açılınca diğerleri de açılıyor dedim ya, aynı şekilde kilitlenmesin. Ana e, kilit e, kapandığında, ana şartel indiğinde diğerleri de kendiliğinden kilitlenmesin. Yani söylemek istediğim şey bu. Ve bunu yapabilecek yetkiye sahip gibi bir kişi var, yani bir güç.
Pis pis gülüyor. Yani sanki böyle hadi müsaade ediyorum eğlenmene, şansına, madem açıldı biraz eğlen, sonra ben yine bakarım icabına der gibi. İşte bundan korumanın kendinizi sadece yolunu bulun. Evet, bir kalp var, bir maşayla tutulmuş. Siz bu kalbi bir maşayla böyle hani pastayı kaldırır gibi, tabağa yapışmasın tabanı gibi bir maşayla, bir spatulayla bu kalbi böyle kaldırıyorsunuz bir kürekle. E, ve e, aslında böyle hani kaldırıp atmak falan değil bu. Temiz bir kalp. E, maşa da temiz çıkmış. Temiz ama düşmüş, e, değeri bilinmemiş, yerde kalmış bir kalbi ona zarar vermeden, daha önce kırılmış, hani kaş yapayım derken göz çıkarmamaya dikkat ederek, hassas davranarak, ona iyilik yapmaya çalıştığını belli etmeden iyilik yaparak, onarmaya çalıştığını belli etmeden onararak, o kalbi oradan kaldıracaksınız düştüğü yerden. O yüzden e, tıpkı işte o pastayı çok böyle hassas bir şekilde spatula ile tabaktan kazır gibi yavaş yavaş ve dikkatli bir hareketle e, böyle bir e, temiz bir kalbi, kırık bir kalbi onarmaya ve düştüğü durumdan, yaşadığı e, travmadan, kırıklıktan neyse artık sıyırmaya çalışıyorsunuz ona hiç hissettirmeden. Ve bu sizin kendi kalbinizde olabilir. Yani kalbinizin kırıldığı bir noktada, destek alamadığınız, kimsenin sizi anlayamadığı bir noktada kendi kendinize yaralarınızı sarma noktasında çok hassas davranarak, çok böyle hani sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yemesi gibi bir dikkatle ve özenle kendinize şefkatle yaklaşarak kalbinizi yeniden tamir etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ve burada fabrika ayarlarına dönecek yani bu kalp. Evet, dizinizin dibinde bir sıkıntı var. Hatta dizinizin üstünde, yani dizinizin dibinde demeyeyim. Sanki böyle oturmuşsunuz, dizinize, dizleri üşür de insan bir ufak battaniye çeker ya dizine. Aynı böyle dizinizin üstüne bir sıkıntıyı çekmişsiniz. Yani sanki üşüyorsunuz da dizlerinizi o sıkıntıyla ısıtıyorsunuz. Böyle bir derde tutunmuşluğunuz var mı? Yani e, sıkıntılı bir şeyle ısın, hani böyle e, şey olur ya mesela, birbirini sevmeyen iki insan yine de birliktedir. E, çünkü hani o ilişkinin verdiği konfora tutunurlar. Böyle bir durum, yani aslında mesela bir battaniye düşünün, derinize batıyor, kırçıl kırçıl böyle sizi rahatsız ediyor, sizi acıtıyor ama diyorsunuz ki üşümeyeyim yine de ben buna sarılayım, dikenli ama yani o. Böyle bir şey var, tutunduğunuz bir şey, dizinizin üstüne çektiğiniz bir dert.
Sırf sizi ısıtıyor diye, sırf e, çıplak kalmamak için, sırf ona tutunmak için, sırf onun altında korunuyorum düşüncesiyle onun canınızı acıtmasına, dizlerinizin üstüne yük bindirmesine, bunlara müsaade ediyorsunuz. Yani böyle bir şey var hayatınızda ve bu aslında sizin e, sıkıntılarınızı yaratan bu. Yani dizinizin üstündeki battaniye işte ısınayım diye koymuşsunuz ama e, o bir dert yani, iki kilo üç kilo ağırlığı var dizinize. Hani böyle bir durum, bunu bir düşünün. Bu neyse bundan e, sıyrılırsanız aslında e, daha rahat edersiniz yani. Hiç de öyle e, çıplak kalınacak bir durum yok. Daha rahat edeceksiniz bırakırsanız. Evet, böyle e, kısa süreli bir yere gidebilirsiniz. Sırt çantasını takıp böyle e, hani çok fazla yüklenmeden sanki böyle bir günlük, iki günlük e, bir, bir yere, bir geziye, böyle bir şeye gidebilirsiniz. <clears throat> Ama bu böyle bir sıkıntıdan kaynaklı gibi görünüyor. Hani mesela evde bir kavga olur da işte birkaç gün evden uzaklaşayım niyetiyle gidilir mesela. Böyle sanki bir sıkıntı var da hani o sıkıntıdan biraz kaçmak için ya da dönüp ona çare bulmak için hani şöyle bir yürüyeyim geleyim de aklım yerime gelsin der gibi biraz uzaklaşmak isteğiyle böyle kısa süreli bir yere gidip gelebilirsiniz. Evet, bu ara çok fazla insanla konuşuyor olabilirsiniz ya da genel olarak da yani son zamanlarda böyle e, hani yaşadığınız şeyleri, hayatınızda olup biten şeyleri ya da yapmayı düşündüğünüz şeyleri e, karşılaştığınız herkesle, oturup sohbet ettiğiniz herkesle her şeyi konuşuyor olabilirsiniz. E, buna biraz dikkat edin. Yani fazla açılmışsınız, biraz e, bu kadar dağılmayın diye bir e, şey var burada. Böyle bir uyarı gibi alın yani. Hani beş kişiyle görüşüyorsan üçüne dök içini, ikisine dök, hepsine dökme. Böyle bir durum. Nerede fazla açıldınız, kime anlatmamanız gereken kişilere de bir şeyleri anlattınız, paylaştınız. Hani mesafeli olmanız gereken yerde bu mesafeler aşılmış olabilir. Haneye gelen ama kapıdan girdiği gibi bacadan çıkan bir kısmetiniz olmuş. Yani her gibi geçmiş yani bir fırsat. E, dün size birisi yarın şöyle şöyle derken yarın bir kalkmışsınız ki e, işte akşam olmuş zaten, onu değerlendirememişsiniz. Neyse bu arkasından hala bakıyorsunuz. Hala hani öyle hızlı geçmiş ki bazen önünüzden böyle hızlı bir şey geçince o neydi be deyip böyle arkasından baka kalırız ya, ne olduğunu anlayamayız. Böyle bir bakışla bakıyorsunuz yani.
E, nasıl kaçırdım ben bunu, nasıl geçti, neydi tam olarak? Yani bir şeyler oldu, bir şeyler yaşandı ama ne oldu anlamadım der gibi hala arkasından bakıyorsunuz ve maddi bir fırsat bu, hızla kaçıp giden. E, ama beş vakte kadar e, bu tekrar edecek ve daha büyük bir şekilde, yani gidenin arkasından bakmayın da tekrar dönüp kapıya bakın, daha büyük bir tane gelecek beş vakte kadar ve o da aynı hızla, yani geldiği gibi o da camdan çıkacak. Bu da onu yakalamaya odaklayın yani kendinizi, bir kaleci gibi bir topu kaçırdınız, onun arkasından bakmayın, diğerine hazır olun, geliyor. Yani beş vakte kadar hakikaten çok hızlı e, geçip gidecek bir büyük maddi fırsat, diğerinden daha büyük yani, e, karşınıza çıkacak, hanenizden geçecek böyle bir e, kısmet. Evet, bir gelen erkek var, eli dolu geliyor ama elindeki şeyi bir mahcubiyet e, şeyi gibi tutuyor. Ne, ne denir? Hani mahcubiyetine e, karşılık, mahcubiyetine mahsuben bir hediye getirmiş gibi. Yani böyle e, elinde bir e, paket, bir şeyle, bir hediyeyle, bir belgeyle, bir şey neyse yani ne konuda size üzdü, zarar verdi vesaire ise kendini affettirmek için böyle elinde bir şeyle geliyor. E, bu durumda siz bu kişiyi yani e, samimiyetine inanıp af da edebilirsiniz, kapınızı da açabilirsiniz veya tam tersi o elindeki şey şöyle bir tepkiye de neden olabilir. Yani bir de yüzsüz, bir de rüşvet getirmiş affedeyim diye gibi e, görebilirsiniz. O yüzden yani elinde böyle bir şey var. Buna ne tepki vereceğiniz tamamen sizin elinizde ama e, adam gerçekten e, şey görünüyor. E, samimi görünüyor. Benim fikrim bu yönde. Evet, bir konuda yavaşlamaya başlamışsınız ama bunun bir nedeni var. Kaplumbağanın kabuğu gibi sırtınıza böyle yavaş yavaş e, bindirilen ama azar azar bir tabaka halinde bindirilen bir yük var. O yük bindikçe ağırlaşıyorsunuz, bir araba gibi yani. İnsan bindikçe, yük bindikçe yavaş yavaş arabanın hızı düşüyor. Bir konuda böyle gidiyorsunuz. Gerçekten sorumluluklarınız arttıkça, alanınız, yaptığınız şey arttıkça, e, bu işinizle ilgili olabilir. Hani daha önce iki kalem mal alıp satıyordunuz diyelim. beş kaleme çıkardınız, altı kaleme, yedi kaleme, on kaleme çıkardınız. Bu her çıkardıkça yavaş yavaş ama hızınız düşüyor. E, iki kalem taşırken, iki kalem satarken daha hızlı gidiyormuşsunuz aslında. Böyle bir durum. Dolayısıyla burada şey var, biraz e, hani kontrollü büyü, kontrollü yüklen. Sorumluluk alacaksan on tane birden alma. E, bak aldıkça seni ağırlaştırıyor. E, burada biraz e, böyle mevcut pozisyonunuzu, mevcut yükünüzü, sorumluluğunuzu e, stabil tutarak, daha fazlasına girmeyerek, daha fazla riske de girmeyerek mevcut pozisyonunuzla ilerlemeye çalışın bir süreç, e, bir zaman.
Evet, bir kalabalık var, böyle dağlık bir yer, yani büyük bir e, dağ var daha doğrusu. O dağın eteğinde bir yer, böyle dağın eteğine kurulmuş bir köy gibi yani, dağın yamaç kısımlarına, e, eteklere. Böyle bir e, kalabalık, burada bir düğün gibi, bir kutlama gibi, sanki böyle büyük bir ateş yakılmış, e, onun etrafında insanlar toplanmış gibi. E, yani ama burada böyle olumsuz bir şey var. Yani o toplantıyla çelişen bir durum var. Hani e, nasıl diyeyim? Yani evet, sanki bir ateş yakılmış. Sanki böyle bir bayram havası, bir düğün havası. İnsanlar onun etrafında toplanmış, oynaşır gibi çıkmışlar. Ama bir kenarda da böyle kapkara bir e, sandık gibi bir şey var yani. Bir e, sıkıntılı bir durum var. E, böyle bazı kabilelerin garip e, adetleri olur ya hani, e, işte ölünün arkasından böyle e, garip seremoniler, danslar falan. Bu tarz bir şey gibi yani. <laughs> Ama bir ölü değil de hani orada bir böyle karanlık bir e, sandık var. E, karanlık, kötü bir sandık. Belki de içine bir şeyleri tıktılar e, o sandığın e, ve sonra e, oynuyorlar. Hani belki böyle köyde vesaire yaşanan bir olayla ilgili, bir vukuatla ilgili bir şeyler duyuyorsunuz, kulağınıza geliyor. Dışarıdan yorumluyorsunuz, yani dışarıdan böyle görüyorsunuz. Hani orada bir e, karanlık bir şey duruyor yani, niye oynuyorlar sanki o hala orada e, duruyor gibi ve bu konuyla ilgili harekete geçebilirsiniz. Oraya gidebilirsiniz. E, çünkü yani uzaktan böyle görüyorsunuz ve bakıyorsunuz ki bir şey değişmiyor. Hani anlam da veremiyorsunuz ve oraya gitmeniz icap edebilir. Yani siz kendiniz gitmek isteyebilirsiniz. Ama konu nedir gerçekten bilmiyorum. O sıkıntı nedir gerçekten bilmiyorum. Bu şey bile olabilir yani. Büyük bir dağ, bir büyük holding olabilir. E, bu eteğindeki köy o holdinge bağlı küçük bir e, şirket olabilir. Bu şirket batmakta olabilir, borçları olabilir bu sandık. Ama buna rağmen çalışanlarına işte garip bir şekilde sanki batmıyormuş gibi e, ikramiye verip onlar da oynuyor olabilir. Mesela hani yorumluyorum kendimce. Tıpkı böyle hani ülkemizde çok olur ya böyle şeyler yani. Bakarsın işte devletin bir kurumu batmaktadır ama bir, bir yandan birilerine e, işte çift maaşlar, ikramiyeler dağıtılmaktadır. E, makam arabaları vardır vesairedir. Böyle bir çelişki, bir tezat yani aslında bir cenaze havasında olması, olması gereken, bir yas havasında olması gereken bir e, pozisyon varken, bir hesap varken ortada bir düğün havası. Böyle bir durum. Ve siz dediğim gibi bunu uzaktan görüp böyle yorumluyorsunuz ama artık e, kolları sıvamak, artık oraya gitmek, bizzat müdahale etmek, e, o dikenleri yakmak, o oynayanlara müziği kapatıp kendinize gelin demek. Böyle bir şey e, gerekebilir. Bunu isteyebilirsiniz. Evet, bu yönde belki gerçekten de dediğim gibi bu şirketse, bu holdingse, o da, o büyük dağ. Belki siz de bu şirketin bir üyesi olarak Belki müdahale etmek isteyebilirsiniz. Söz hakkınızı kullanmak isteyebilirsiniz. Veya belki bu bir ülke ise dediğim gibi belki siyasi hakkınızı kullanarak yine duruma müdahale etmek, dur demek isteyebilirsiniz. Böyle bir şey var. Evet, e, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.